Seçim Arenası programımızın özel bölümünden herkese merhaba. Kıbrıscık'tayız. Türkiye İşçi Partisi ilçe örgütünden yayınımızı gerçekleştiriyoruz. Konuğumuz Türkiye İşçi Partisi İstanbul Milletvekili, aynı zamanda parti sözcüsü Sayın Sera Kadıgil. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Nasılsınız?
Yani tahmin ettiğimden çok daha iyiyim inanın aslanım. İnanılmaz güzel bir yermiş. Çok çok güzel bir yermiş. O yüzden de gayet iyiyim. Buradaki insanların enerjisi bana geçti diyebilirim.
Evet, enerjinizle, gülümsemenizle Kıbrıscık'a geldiniz. Çok da böyle güzel bir giriş yaptınız. Öncelikle burada bir halk buluşması gerçekleştirdiniz.
Evet.
Nasıl bir geri dönüşüm aldınız böyle kısa süre içerisinde? Ondan bahseder misiniz?
Ya şöyle beklemediğim bir kalabalıkla karşılandım öncelikle. O bayağı mutlu etti. Çünkü hani nüfusu çok düşük bir yer İstanbul gibi bizim seçim bölgelerimize nazaran. Ve hani çok daha mütevazı diyeyim bir toplantı yapacağımızı düşünüyorduk. Ama arkadaşların neden illa Kıbrısçı'ya gel, Kıbrısçı'ya gel, burayı kazanıyoruz dediğini hakikaten buraya gelince anlamış oldum. Hani kadınlı, erkekli, çoluklu, çocuklu çok güzel bir kalabalıkla, çok güler yüzlü ve çok içten karşıladılar. Ben de sizin vesilenizle bütün Kıbrısçık halkına teşekkür etmiş olayım.
Evet, yaklaşık bir ay öncesinde Türkiye İşçi Partisi'nin Kıbrıscık İlçe Örgütü'nün açılışı gerçekleştirildi. Sayın Genel Başkan Erkan Baş da o açılışta buradaydı.
Evet, Erkan Başkan geldi.
Yine Köroğlu gazetemizin haber müdürü Oğuzhan Eke kendisiyle bir yayın gerçekleştirdi. Bana da sizinle bu yayını yapmak nasip oldu.
Kadın kadına yapmayı her zaman tercih ederim biliyorsunuz.
Evet. Çok da güzel oldu. Köroğlu ailesi, haber ailesi olarak teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Malum gündemimiz yerel seçimler. Artık çok da kısa bir süre kaldı yerel seçimlere.
18 gün, 17 mi oldu?
17 günümüz kaldı.
17 oldu.
Giderek de artık azalıyor. Bolu Merkez'de ve Kıbrıscık'ta belediye başkanlığını iki kadın adayla seçime giriyorsunuz. Öncelikle bunun üzerinden gitmek istiyorum. İki kadın aday. Halk buluşmasında da bahsettiniz. İki kadın adayın belediye başkanlığı ve bir belediyeye alması sizin tarafınızdan nasıl görülüyor?
Ya bir adım daha genelden alayım eğer izniniz olursa. Sadece iki kadın aday değil, şu anda bunu söylemek hakikaten bana gurur veriyor. Türkiye İşçi Partisi meclisteki partiler arasında en yüksek oranda kadın belediye başkan adayı gösteren parti. %37 gibi bir oran yakalamış durumdayız ki hani şöyle söyleyeyim, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ne yazık ki %9. Biz kadın dostuyuz, kadınlarla ben siyaset yapıyorum falan diye orada burada atıp tutan Tayyip Erdoğan'ın partisi AKP'nin gösterdiği kadın belediye başkanı oranı %2.
Yani böyle bir ortamda hem Bolu'da hem Kıbrıscık gibi bir beldede kadın aday göstermiş olmak ya da az önce o da söz aldı mesela Sakarya'da da bizim adayımız bir kadın. Kadın yoldaşlarımızla yol yürüyor olmak beni çok heyecanlandırıyor. Çünkü bu çok gerekli bir şey Aslı Hanım. Yani 2019'da da biz bir seçim yaptık. Az önce ondan bahsettim ve 1400'e yakın belediye başkanı seçildi bu ülkede. Bu ülkedeki seçmenlerin %52'si bizden, yani kadınlardan oluşuyor. Buna karşı seçilen belediye başkanlarının %3'ü kadın. Şu anda kadın örgütleri bir projeksiyon yapmışlar. Bu sefer hani daha kadın aday sayısı arttı diye göya övünüyor düzen partileri. Ama yapılan projeksiyon bize şunu gösteriyor. En iyi senaryoda bu seçimde de seçilen kadın belediye başkanı oranı 2024 itibariyle, sene 2024 itibariyle %5'i geçmeyecek. O yüzden de hem Bolu'da hem Kıbrıscık'ta kadın arkadaşlarımla, kız kardeşlerimizle yol yürüyor olmamız beni çok mutlu ediyor ve heyecanlandırıyor. Biraz uzatmak pahasına belki sebebini de izniniz olursa söylemek isterim.
Elbette, tabii ki, buyurun.
Belediye deyince insanların böyle aklına sadece işte imar veren, ruhsat veren, kaçak yapılara göz yuman, hadi en iyisi diyeyim kanalizasyon yapan falan yerler geliyor. Oysa belediye bizim hayatımıza en az genel iktidar kadar çok doğrudan dokunan bir alan. Yani muhtarlıklar da öyle ama ilçe belediyeleri, il belediyeleri. Bugün mesela buradaki sorunlardan bana biraz bahsedin dediğimde erkekler bambaşka şeyler anlatıyor. Bir tane kız kardeşim, kız kardeşim demeyeyim teyzem, büyüğüm, çok karanlık oluyor kızım dedi geceleri. Mesela geceleri çok karanlık.
Bir aydınlatma yok.
Evet ve bu aslında bir erkeğin algılayamayacağı bir dert. Çünkü siz ben bunu anlıyoruz. Yolda yürürken o yol karanlıksa o hissettiğimiz tedirginlik, kim şimdi bu sokak arasından çıkıp bana ne yapacak diye o adımlarını hızlandırma hali. Ne acı ki, ne vahim ki biz bununla büyüdük. Bu ülkede biz bununla büyüdük. Her köşe başından bir tacize uğrama ihtimalimizle büyüdük. O yüzden bu aydınlatmanın yetersiz olmasını bir kadın çok daha iyi değerlendiriyor. Ya da işte kreş hizmeti diyoruz. Yani kadınlar yalnızca belediye başkanlıklarında değil, hayatın her alanında şu an dışarı itilmiş durumdalar. Yani çok daha az Türkiye'de yaşayan kadınların üçte biri istihdamda, onların da üçte biri kayıtsız çalışıyor. Yani belediye, Türkiye Büyük Millet Meclisi benim geldim. %20 bile değil kadın milletvekili oranı. Ve bunun bir sebebi var. Olduğu gibi ev içi emeğin, çocuk emeğinin, evde varsa bir yaşlı, engelli emeğinin kadının üstüne terk edilmiş olmasından ileri gidiyor. Ve belediyelerimiz sanki tabii ki tamamı yine erkekler tarafından yönetildiği için asla ve kat'a bu işlerle ilgilenmeyi akıllarının ucundan geçirmiyorlar. Hiçbir belediye ya ben şuradan da 2 kuruş kenara koyayım, bir kreş açayım da buradaki kadınlar da çocuklarını güvenle emanet edebilecekleri bir yer olsun, gidip çalışabilsinler, ekonomik özgürlüklerini kazanabilsinler. Erkeklerimizin aklına gelmiyor bu çünkü işlerine gelen bir durum.
Aslında bu kreş mevzusu 2 yıl öncesinde, yani pandemi döneminde daha çok ortaya çıktı. Çünkü tüm çalışan kadınlar için büyük bir problem yarattı.
Tabii ki evet.
Özellikle sağlık sektöründe Emniyet teşkilatında, jandarmada çalışan, yani daimi olarak sokakta olan bütün kadınların en büyük sıkıntısıydı. Çünkü evlatlarını götürebilecekleri açık olan bir kreş yoktu.
Yok ve bunu bilerek yapıyorlar. Çünkü kadının işi biliyorsunuz öncelikli olarak onların gözünde fıtratı gereği annelik, çalışmak falan, ama ne gerek var canım zaten böyle şeylere. Evde otursun, yemek yapsın, temizlik yapsın, çocuğuna baksın, sofra kursun, sofra kaldırsın. Kadının gözlerindeki yeri bundan ibaret. Ve bunu yani sanki o çocukları siz ben tek başımıza yapmıyoruz değil mi? <laughs> Erkeklerin de bir kısım dahili oluyor herhalde bu çocukların yapım aşamasında. Ama büyütme aşamasına geldiğimizde ortadan kayboluyor beyler. Belediyeler de beyler tarafından yönetildiği için onlar da ortadan kayboluyor. Belki çok etraflı konuştum ama hani genel olarak sadece Kıbrısçık'ta değil, yurt çapında kadın adayların öne çıkartılması bu sebeplerle çok çok önemli.
Kadın siyaseti üzerinden devam etmek istiyorum. Siz de bir kadın siyasetçisiniz ve mecliste kadının sesini ve gücünü gür sesinizle duyurmaya çalışıyorsunuz.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
Aslında siz tüm kadınların sesi olarak oradasınız.
Estağfurullah, sağ olun.
Yani İstanbul milletvekilisiniz ama tüm Türkiye'de dediğim gibi kadınların sesini duyurmak için varsınız. Kadının siyasetteki yerini nerede görüyorsunuz?
<laughs> Yani az önce aslında evet çizdiğimiz kadının siyasetteki yeri tam olarak nasıl biliyor musunuz?
Az önce bahsettiniz ama.
Bir kere Tayyip Erdoğan bir konuşmasında demişti, şuradan 2-3 tane kadın arkadaş yollayın fotoğraf çekileceğiz diye. Burada kadınlara siyaset bakışı ki AKP'den de ibaret değil. Bir HDP, DEM Parti'yi belki ayrı tutmak gerekir eşitliği sağlamış bir parti olarak. Onun dışında hemen hemen tüm düzen partilerinde özellikle kadının siyasetteki yeri vitrin süsünden ibaret. Yani zaten mümkün olduğunca az yer vermeye çalışıyorlar. Yer verdikleri kadınlar da tırnak içinde kullanacağım, hanım hanım, onların sözünden çıkmayacak, öyle çok feminik feminik konuşmayacak onların tabiriyle. Kadınlar olsun istiyorlar. Çünkü bir düzenleri var ve o düzenden çok mutlular. Onu bozmayacak şekilde yani kadının siyasetteki yeri hakikaten tam olarak vitrin süsü olarak görülüyor şu an kadınlar. Ve bunu yırtmak için, bunu yıkmak için de biz elimizden geleni az sayıda kadın olarak da olsa yapıyoruz. Teşekkür ederim güzel sözleriniz için de.
Ben teşekkür ediyorum. Kıbrıscık Belediyesi'ni 2019 yılından bu yana CHP'li bir belediye başkanı yönetiyor. Siz geldiniz, gördünüz, Kıbrıscık ilçesinde neleri eksik buldunuz? Ya da bundan sonraki süreçte adayınızın vaatleri nedir? Kıbrıscık'ta seçmen neden Türkiye İşçi Partisi'ne oy vermeli?
<laughs> Şuradan söyleyeyim, ben ilk defa hayatımda Kıbrısçık'a geliyorum. Çünkü arkadaşlarım ve hatta işte yaptırdığımız araştırma sonuçları bize gerçekten Kıbrısçık'ta kazanma durumunda olduğumuzu gösterdiği için de ve kadın bir adayımız olduğu için de geldim. Gelirken çok utandım aslanım.
Yani sadece yol bile başlı başına bir turistik seyahat gibi buraya gelişti ve buranın havası, suyu, bu aydınlık ortamı, kadınlı erkekli bir arada kurdukları şu yaşam aslında çok kıymetli ve bizim bundan asla haberimiz yok. Ve insanların dertleri burada çok basitçe giderilebilecek dertler. Yani az önce bir teyzeyle konuşuyoruz. Benim kızım diyor iki tane bir Karacaköy, yanlış olmasın köyleri tam bilmiyorum.
Karaköy.
Karaköy'den evet bir teyze. Kızım diyor benim iki tane ineğim lağım suyu içtiği için hastalandı öldü. Benim zaten başka hiçbir şeyim yok ve bakın şu an Bolu'dayız ya. Yani çölde falan değiliz. Bolu'dayız. Bolu'da bir orman köylüsü hayvanına içirecek temiz su bulamadığı için iki ineğini kaybetmiş. Bundan daha vahim bir şey ben düşünemiyorum. Ve bütün evlerde konuşuyoruz insanlarla. Bir ineği var, işte iki ineği var. Neden oy vermeli diyorsunuz yani Türkiye İşçi Partisi'ne? Çünkü biz burada bir model yaratmak istiyoruz. Tamam, biz çok büyük bir parti değiliz. Biz daha yeni kurulmuş bir partiyiz. Devletten 5 kuruş para almayan bir partiyiz. Birçok düzen partisine göre görece tırnak içinde daha güçsüz görülen bir partiyiz. Ama güçlenmemizin yolu tam olarak böyle yerlerden geçiyor bizim. Kıbrısçık'ta biz öyle bir model oluşturmak istiyoruz ki gerçekten bu ülkeyi seven, yurtsever insanlar nasıl belediye yönetirmiş? Kendine, ailesine, yakınlarına değil de halka çalıştığın zaman, o belde için, o ilçe için çalıştığın zaman neler yapılabilir? Bunu sadece Kıbrısçı'ya ya da Bolu'ya değil, bütün Türkiye'ye göstermek istiyoruz. Ne demek ya Bolu'da temiz su bulamadığı için zaten iki tane olan hayvanının ölmesi ne demek?
Aslında suyun da cennetindeyiz.
Suyun da cennetindeyiz ve mesela bir tane akıl edip bir belediye, bir yerel yönetim buraya bir mandıra açmayı becerememiş. Birçok evde bir tane inek var, iki tane inek var. Haliyle öyle olunca evde üretim yapmak zorunda kalıyorlar. Bir standartları olmadıklarını söylüyorlar ve yok pahasına bu üretimlerini yok pahasına aracılar gelip çöküyorlar bunları. 40 liraya, 45 liraya peynirin kilosu, İstanbul'da biz 500 liraya <laughs> peynir yiyoruz. Burada insanlar yaptıkları, ürettikleri şeyi imkansızlıklardan aracılara peşkeş çekmek zorunda kalıyorlar. Aracılar gelip bunlara çöküyor. Neden belediye vermiyor bu hizmeti diye sordu bizim arkadaşlarımız ve benden önce buraya Türkiye İşçi Partili mühendisler, mimarlar ve kent plancılar geldi. Şu an Kıbrısçı'yı kazandığımız gün inşaatına başlayacağımız mandıramızın planı bile hazır. Bir belediye mandırası kuracağız ve yok pahasına aracıların, köylülerin, buradaki Kıbrısçıklı insanların emeğinin çökmesinin önüne geçeceğiz. Burada az önce mesela sizinle de sohbet ettik. Kolye üzerinden de demin arkadaşlar bahsetti.
Evet, bir kalsedon taşı var.
Kalsedon, evet hiç, hiç duymadım ben. Kalsedon taşı diye bir taş var ve bu taşı Yani ciddi düzgün bir pazarlamayla bütün Türkiye'ye satışı ve satışından gelir elde edecek biçimde pazarlama, işten bile değil. Kıbrısçık'ın bir kilimi olduğundan bahsettiler. Niye hiç duymadık? Niye bir tane bile dokuma evi kurmamışlar? Neden buranın nüfusu hızla gitmek zorunda kalıyor?
Çok da yaşlı bir nüfusu var artık.
Evet, yani az önce toplantıda siz de gördünüz. En genç katılımcı 60 yaşındaydı belki. Sebebini sordum. Lise 2. sınıf kapalıymış burada şu an. Çünkü nitelikli okul yok ve bizim belediye meclis üyesi birinci sıra adayımız Sümeyye atanamamış bir öğretmen. <laughs> Öğretmenleri atayıp eğitime yatırım yapacakları yerde her yerde olduğu gibi Kıbrısçık'ta da eğitimi niteliksizleştirip Kıbrısçık gibi yerlerde nüfusu dışa göç vermeye zorluyorlar. Bunu tersine çevirmek için çalışacağız. Tersine göç için çalışacağız. 100 bin gibi bir rakam telaffuz ediliyor Kıbrısçık dışında yaşayan Kıbrısçıklılar. Neden gitti bu insanlar? Çocuklarını okutacak doğru düzgün bir okul bulamadıkları için gittiler. Doğru düzgün sağlık hizmetine erişemedikleri için gittiler. Burada hani ne bir turizm ne yani hiçbir şey yapılmamış. Uzatmayayım Aslı Hanım. Eğer Türkiye İşçi Partisi burayı kazanırsa 1 Nisan'dan itibaren çok uzun olmayan bir sürede buranın nasıl yönetilebileceğini herkese göstereceğiz.
Evet, Kıbrısçık'ta biraz da tarımdan bahsedelim. Sizin gördüğünüz, eksik bulduğunuz bir Kıbrısçık pirincimiz var.
<laughs> Evet.
Bilir misiniz Kıbrısçık pirincini?
Şöyle aslında bilirim ama hani bilinen ne acı ki bir şey değil. Ben biraz düşkünümdür böyle hani pirince ayrı düşkünümdür, Türk mutfağına ayrı düşkünümdür. O yüzden biliyorum ama çok bilinen bir pirinç değil. Çünkü çok bulunabilen bir pirinç değil. Çünkü çok ekilebilen bir pirinç değil. Yani en basitinden bir mesela Ovacık nohutunu şu an bütün Türkiye konuşuyorsa orada bir sosyalist belediye başkanı bunu başarabildiği içindir. Bizim de buradaki hedeflerimizden biri de bu. Kıbrısçık pirincini bütün Türkiye'ye belediye eliyle üretimini yaptırıp burada kooperatifleşmesini sağlayıp daha sonra da belediye eliyle bütün Türkiye'ye sadece Kıbrısçık pirinci satmaya başlasak bile inanın buraya genç arkadaşlarımız, burada yiyecek ekmek olduğunu gören Kıbrısçıklılar burayı yeniden ihya edecektir ama galiba şundan da bahsetmekte fayda var. Pirinç su isteyen bir şey.
Elbette.
Ve yani burada az önce de konuşuyoruz ya, köye su gitmeyen köyler var Bolu'da. Bolu'dan bahsediyoruz. Bakın öyle çorak, kurak bir yerden bahsetmiyoruz. İstanbul'un, Ankara'nın suyunu sağlayan bir ilden bahsediyoruz. Kendi köylerine su vermekten aciz bir yönetimden de aynı zamanda ne acı ki bahsediyoruz. Yine az önce yaptığım sohbetlerde şöyle anlatıyorlar. Bazı gün geliyor musluktan su akmıyor. Bazı gün geliyor musluktan keşke hiç akmasa diyoruz çünkü çamur akıyor. Ve kullanamadıklarını dışarıdaki çeşmelerden almak zorunda kaldıklarını falan anlatıyor insanlar. Kabul edilemez buluyoruz biz bunları.
Tabii yani Ankara'ya da çok yakın Kıbrısçık.
Ya evet ya.
İstanbul'la Ankara arasında Bolu.
Şehirlere mi peşkeş çekiyorlar sularınızı acaba?
Ciddiye almıyor.
Siz benden daha iyi bilirsiniz gerçi ama.
Yani çeşmelerden dediğim gibi kökes suyumuz var Bolu'da. Bolu'da kökes suyunu içiyoruz şu anda.
Ya ama burada bile musluktan su içilemiyorsa biz nerede musluktan su içeceğiz onu da merak ediyorum. Yani o kadar saçma ki bu benim en sinirimi bozan konulardan biri bu arada aslında. Yani göl bizim, nehir bizim, kaynak bizim. O kaynağa geliyor bir tane.
Doğası harika, muhteşem bir doğası var, bozulmamış.
Evet. Her kaynağın başına bir tane yok o şirket, bu yok yok bilmem ne çöküyor. Bizim olan suyu şişelerin içine koyuyor. Biz içelim diye bize getirip 10 liraya satıyor. Bundan daha büyük bir ya kapitalizmin aptallığını, kapitalizmin rezilliğini bundan daha net açıklayan bir örnek ben göremiyorum gerçekten. Ve Bolu da bunun herhalde böyle bayrak taşıyan yeri gibi bir yani kaynak sularıyla meşhur bir ilin köylerine su vermekten aciz bir yönetim.
Evet, ayağınızın tozuyla geldiniz. Kıbrıscık Belediye Başkan adayına destek olmak istediniz. Kıbrıscıklarla da bir araya geldiniz, sohbet ettiniz, fotoğraflar çekildiniz.
Evet.
Tüm samimiyetinizle onlar size sıkıntılarını dile getirdi. Siz de onların hepsini dinlediniz. Şimdi geçtiğimiz aylarda Kıbrıscık'ta Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifalar gerçekleşti ve bu istifaların sonucunda oradan istifa eden kişiler Türkiye İşçi Partisi'ne katılım sağladı. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Yani nereden istifa ettiğinin, nereden ayrıldığını ya da nereden geldiğinin bir önemi olmaksızın Türkiye İşçi Partisi'nin teveccüh görmesi, hele hele böyle kısıtlı nüfuslu yerlerde teveccüh görmesi bize bir şey söylüyor. Doğru yoldasınız diyor. Dürüst yapılan, ilkeli siyaset yapılan yerlerde kazanıyoruz demektir. Ya bunu gösteriyor bana. O yüzden de hoş gelmiş yoldaşlar diyeyim.
Evet, biraz da böyle genel bir siyaset açısından sormak isterim. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan deyince zaten bilmeyen <laughs> yoktur kendisini.
Yok, evet.
Ulusal siyasette de çok fazla gündem olur. Katıldığı bir TV yayınında Türkiye İşçi Partisi'ni de içine alarak, yani işaret ederek beni devirmek için aday çıkardılar diye bir açıklamada bulundu. Sizin bu konudaki görüşünüz nedir? Yani Türkiye İşçi Partisi'nin Tanju Özcan'ı devirmek için bir aday çıkarttığına dair nasıl bir yorumdur? Siz nasıl görürsünüz bunu?
Yani çok özgüvenli bir yaklaşımda bulunmuş Sayın Özcan. Böyle bir onu devirelim, bunu devirelim diye siyaset yapan bir parti değiliz biz ama biz bir anlayışı devirmeye çalışan bir partiyiz. Çünkü herkes için eşitlik, herkes için özgürlük, herkes için en basitinden temiz su hakkı talep eden bir partiyiz ve bunu beceremeyen belediye başkanlarına karşı halkı seçeneksiz bırakmayacağımızı da defalarca söylemiştik. O yüzden hani beni devirmek için yorumunu doğrudan bize mi yaptı bilemem ama öyleyse biraz haddinden fazla özgüvenli bir yaklaşım olduğunu söyleyebilirim.
Bizim burada kadın bir adayımız var. Örgütümüz uzun zamandır zaten burada aday çıkartmak istediğini söylüyordu. Biz örgütümüzün sesine kulak verdik. Başka aktörleri düşünerek ya da değerlendirerek iş yapan bir parti ne mutlu ki değiliz.
Peki buranın 5 yıllığına dair konuşmak istiyorum. Mevcut belediye ile ilgili size yansıyanlar nelerdi? Mesela il başkanı olarak anlattılar mı var olan mevcut belediye ile ilgili bilgi verildi mi? Nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani Kıbrıscık halkı 5 yılda ne kadar ileriye gitti ya da ne kadar geriye?
Yani aslında ne yapacaksınız sorusunun cevabı olarak verdiğim her şey ne acı ki bir yandan da burada neler yapılmadığının da cevabı. O yüzden tekrara kaçmak istemiyorum ama keşke bu bahsettiğimiz problemler çözülmüş olsaydı. Keşke Kıbrıscık ve bağlı köylerde yaşayan herkes temiz su hakkına kavuşmuş olsaydı.
Hı hı.
Keşke işçinin, burada yaşayan insanların, köylülerin emeğine aracılar çökmesin diye gerekli kooperatifler, mandıralar kurulmuş olsaydı da sevgili Menekşe de işinden gücünden ayrılıp Kıbrıscık'ın kaderini değiştirmek için buraya aday olmak zorunda kalmasaydı diyebilirim.
Evet, son olarak sormak istiyorum. Malum çok az bir süre kaldı. Tüm siyasi partiler kendi adaylarıyla şehirlerde, büyük şehirlerde ittifaklar yine devam ediyor ama Bolu'da herkes kendi adayıyla seçime gidiyor.
Hı hı.
İlçelerde de büyük bir yarış söz konusu. Türkiye genelinde Türkiye İşçi Partisi'nin belediye başkanlığı noktasında seçim sonrasında kaç belediye alacağını düşünüyorsunuz?
Vay güzel, belediye loto toto yapalım diyorsunuz. <laughs> Bizim şu anda hakikaten kazanmaya yakın olduğumuz yerler var. Önce şunu söyleyeyim efendim, ben böyle sorularda yalan atmayı sevmiyorum ya da böyle siyaset iddia işidir deyip saçma saçma ya evet konuşanlar oluyor, öyle değil.
Yani istatistiki olarak çok büyük rakamlar.
Bizim şu anda bu seçimde önümüze koyduğumuz belli başlı hedefler vardı. Birincisi AKP, MHP faşist bloğuna biz mevzi kazandırmama kararı aldık. Bu bir parti kararıydı. Nedir mesela İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde aday çıkartmama kararı aslında biraz buna bağlıdır.
Sizin bir de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde Ekrem İmamoğlu'nu destekleyeceğinize dair bir söyleminiz de oldu.
Şöyle yani parti kararı gibi değil ama kişisel olarak evet kime oy vereceğim sorulduğunda bunun cevabını ben çekinmeden veriyorum. Çünkü şu anda bu arada Meral abla da Murat da arkadaşımızdır, canımız ciğerimizdir ve hatta Ekrem Bey ile Meral abla arasında bu maç seçim geçiyor olsaydı benim oyumun rengi Meral abladan yana olabilirdi ama şu anda İstanbul'da ne acı ki Murat Kurum gibi bir insanla Ekrem İmamoğlu gibi görece başarılı hizmetler yapmış bir başkan arasında geçiyor.
Hı hı.
O yüzden de o belediyeyi deprem suçlarının tümünde parmağı bulunan birine bırakma lüksümüz yok diye düşünüyorum. Ha, sorduğunuz sorunun cevabını reel olarak hakikaten kazanmaya çok yakın olduğumuz Erzincan'da, Tokat'ta çok sayıda belde var. Bu tarafa doğru yavaş yavaş geleceğim. Hatay bizim için çok kıymetli ve bütün Türkiye'de en yüksek oy oranlarına ulaştığımız bir yer ve artık Herkes atıp tutuyor ya Atatürk'ün lafından hareketle bizim şahsi meselemiz, bizi kimsenin şahsi meselesi değilmiş. Depremin üzerinden bir sene geçtikten sonra bunu gördük ve biz hakikaten depremden sonra 2 ay 3 ay hiç ayrılmadan orada kalmış insanlar olarak o acıyı ve sorumluluğu çok derinden hissettiğimiz için orayı çok önemsiyoruz. Defne'de ve Samandağ'da da belediye almaya şu an çok çok yakın olduğumuzu ilan etmekten ben gerçekten mutluluk duyuyorum. İstanbul Adalar'da ciddi bir sürpriz yapacağımız kanaatindeyim mesela. Hakikaten ilginç gelişmeler oluyor. Çankaya'da çok ciddi bir oy oranına ulaşmış durumdayız. Hani kazanırız demek bilmiyorum, belki fazla iddialı olur ama.
Bir anket çalışmanız var mı buna dair, yoksa sadece var olan seçmenle diyaloğunuza dair mi konuşuyorsunuz?
Şöyle çok kısa paramız olmadığı için çok nadir ve daha dar nüfuslu yerlerde küçük araştırmalar yaptırabiliyoruz. Ama daha büyük yerler için açıkçası düzen partilerinin yaptırdığı anketlere el altından ulaşmak ya da evet seçmenle örgütümüz vasıtasıyla ulaştığımız bilgiler eliyle ve kazanmaya bence en yakın olduğumuz yerlerden, hatta kazandık diyebileceğimiz yerlerden biri de Bolu Kıbrısçık. Zaten bu kadar yüklü bir seçim programında seçime 17 gün kalmışken bir kadın başkanımızın olma ihtimalinin en kuvvetli yer burası olduğu için de ben şu anda buradayım. Bu şekilde, ama bunlar bizim için başlangıç. Buradan biz genele doğru iktidarımıza, iktidar yürüyüşümüze devam edeceğiz. Küçük ama emin adımlarla ilerliyoruz diyebilirim.
Son olarak kameralara karşı söylemek istediğiniz, toparlamak istediğiniz seslenişinizi almak isterim. Neler söylemek istersiniz? Yani Kıbrısçık halkı da olur, Bolu'da olur, tüm Türkiye'de olur. Neler söylemek istersiniz?
Elbette seve seve. Madem Kıbrısçık'tayız ve madem beni bu kadar güzel karşıladınız, öncelikle ben de Köroğlu TV'ye hepinizin huzurunda çok teşekkür etmek istiyorum bu imkanı bize sağladığı için. Görmediğiniz kameranın arkasındaki kameraman arkadaşıma da, bütün emeği geçecek bu yayının size ulaşmasındaki arkadaşlarıma da Kıbrısçık'tan bir mesaj vermek istiyorum. Bizim buradaki belediye başkan adayımız gencecik kabul edilebilecek bir kadın arkadaşımız, profesyonel bir yönetici, iki yabancı dil bilen ve Kıbrısçık gibi doğa harikası bir yeri hak ettiği bir şekilde tek başına da değil, yalnızca tiplilerle de değil, az önce burada bizimle birlikte oturan yüzlerce kız kardeşimle, kadın erkek fark etmeksizin Kıbrısçıklıyla birlikte yönetmek için aday, doğru düzgün temiz su içebilmemiz için aday, ürettiklerimizi aracılara yedirmeyelim diye aday, Kıbrısçığın pirincini, Kıbrısçığın kilimini, Kıbrısçığın değerli taşlarını bütün Türkiye'ye hakkıyla tanıtabilelim diye aday. Ve ben de Türkiye İşçi Partisi sözcüsü olarak şu sözü vermek istiyorum. Bizim bütün Türkiye'de yüzlerce belediyemiz olmayacak ama emin olun Kıbrısçık gibi bir mücevheri kazandığımızda kısıtlı da olsa ben, Erkan, Ahmet, Can, Barış tüm gücümüzü Kıbrısçık'ı hak ettiği gibi parlayacak şekilde tanıtmak için kullanacağız. Bu da buradan sözüm olsun.
Evet Sayın Vekilim, yoğun temponuzda bize vakit ayırdınız. Ben de Köroğlu Haber ailesi olarak çok teşekkür ediyorum. Ayağınızın tozuyla geldiniz. Çok da güzel sohbet oldu.
Teşekkür ederim.
Kıbrısça konuştuk. Türk siyasetine dair pek çok noktaya değindiniz. Teşekkür ediyorum. Seçimler yaklaşıyor. Kolaylıklar diliyorum. Yoğun temponuz giderek artacak.
Hepimize.
Evet, Seçim Arenası programının özel bölümünde Türkiye İşçi Partisi İstanbul Milletvekili ve Parti Sözcüsü Sera Kadıgil'i ağırladık. Kendisiyle Kıbrısça konuştuk. Bundan sonraki diğer yayınımızda görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın.